Hayatımızın her anında farkında olmadan kullandığımız ve içerisinde aslında nasıl bir gizem olduğunu bilmediğimiz ve bizler için sadece bir rakamdan ibaret olduğunu düşündüğümüz bir sayı. Gelin, yedi rakamındaki büyük gizemin ne olduğunu hep birlikte öğrenelim. Hazırsanız başlıyoruz. Evrenin her köşesine parçaları yayılmış ve bizimle her gün fark etmediğimiz işaretlerde konuşan yedi rakamı. İçinde birçok gizemi ve belki de birçok gizemin şifresini barındıran yedinin hikmetinde, sözün uçuculuğu ötesine geçen tanrısal rakamların gücünü görmek mümkündür. yedinin ahengini müzikteki yedi notada duyabilir, yedi temel renkte görebilir, dünyadaki yedi kıtada yaşayabilir, gökkuşağının yedi renginde hayranlıkla izleyebilir, İslam'da bulunan yedi mertebeyle anlamlandırıp, yedi baş meleğin varlığı ışığında yol gösterici gücünü deneyimleyebiliriz. Kadim mitolojilerde bile yedi esas tanrının varlığına işaret edilir. Bütün bunlar insanın varlığı tanıma ve çözümleme evresinde yedi ile bağdaştırdığı binlerce örnekten yalnızca bazıları. Dikkatli bakıldığında evrenin her köşesinde yedi rakamını merkezinde barındıran nice hikmet ve gizem vardır. Pek çok insan yedi rakamının şans getirdiğine inanır. Peki yedinin kalbindeki gizem nedir? Nedir bu yedinin gizemi? yedi, ruhsal ve fiziksel bütünlüğün barındırdığı ahengin, mükemmelliğin ve tamlığın sayısıdır. yedi, anlamındaki kudreti, Tanrı'nın her şeyi kapsayan yaratım gücünden alır. yedinin gizemini anlamak, evren ile aranızda ahenk oluşturmanın mükemmel bir yoludur. yedinin gizemi ve yedi rakamının kainata yansımaları. yedi sayısı maneviyatla, fiziki yaşamın ötesinde, insanın çekirdeğindeki bilgelik, sezgisellik, tasavvuf ve ruhsal güç ile doğrudan ilintilidir. Taşıdığı sır ve anlamdan ötürü, dünyadaki en gizemli rakamlardan biridir. Genellikle numerolojik olarak yediye sahip insanlarda da bu gizemin yansıması görülür. yedi sayısıyla karşılaşmanız ve bu karşılaşmaların frekansındaki artış, ruhsal uyanışınız için vaktin geldiğine işaret eder. Öğrenmek isteyenlerimiz için yedi, yaşamın ve dünyanın içindeki ciddi ders ve anlamları bize gösterebilecek bir öğretmendir. Bu perspektiften bakıldığında dini ve felsefi açıdan da önemi görülebilen yedi sayısının taşıdığı anlam ve hikmetler, çokça merak uyandıran ve araştırılan konulardır. Bu hikmetlerin bazı örneklerine, kaynaklarda genel başlıklar halinde değinilmiş olsa da, gerçek anlam sınırları bu yüzeysel okumalara tabi değildir. İnsanın evreni anlamlandırmak adına kullandığı araçlardan biri olan matematik, her ne kadar insan üretimi gibi dursa da aslında var olanın anlamlarını keşfetme yolunda insanın kullanmayı seçtiği harita niteliğindeydi. Rakamlar da tıpkı matematik gibi aslında hep var olan ancak insanın çözümleme evresinde yoktan var ettiği sanılan sembollerdi. Bu tıpkı insanın yedi rakamının varlığına nail olmasından çok önce de bu rakamın işaret ettiği hikmetlerin var olmasına benzer.
Evren, sırları ve anlamları zaten içinde barındırır. İnsan ise varoluşu sonrası bu anlamları keşfe çıkıp, bu keşfi deşifre edebilmek için geçtiği yolları sembollerle kodladı. Yedinin peşinden gitmek, birçok gizemle karşılaşmayı göze almak demektir. Çünkü yedi, bu dünyanın anlaşılabilir katmanlarının dışından gelmiş gibidir. Ana rakamların hiçbiri yediye tam bölünemez. Yedinin saf ve bakire halini besleyen göstergelerden biri de bölünememesi ve diğer hiçbir rakam ile işleme girememesidir. İnsan, içinde yaşadığı zamanı bile haftanın yedi günüyle ayrıştırmıştır. Sistemimiz yedi gezegenden, dünyamız ise yine yedi kıtadan oluşur. Doğada saf halde yedi metal bulunur. Her parçanın bir diğerini böylesi bir ahenk ile takip etmesinde yatan pek çok gizem var.